Dizinin yeni bölümünde Ömer nihayet Efkar'ın oğlu olduğunu öğrenecek. Yeni bölümde Francis nihayet köşeye sıkışacak. Bu sırada ekip yeni görev için yurt dışına gidecek. Yakında Ömer ve Zehra birbirlerine tüm gerçeği söyleyecek. Ömer'le Siyah İnci karşı karşıya gelecek. Yeni bölümde Zehra, Siyah İnci'yi ortadan kaldırmak için yeni bir plan yapacak. Bu sırada Hardley, Siyah İnci ile birlikte yeni bir operasyon gerçekleştirecek. Yakında Halit Başkan, bu operasyon ile hayata veda edecek. Efkar ölmeyecek. Daha büyük bir yüzleşme sahnesi bizleri bekliyor. Şimdilik sadece kendisini öldüğü gibi gösterecek Korkut bir süre tek tabanca gezecektir. Siyah İnci de geçen seneki elçi karakteri gibi dizide büyük etkinliklerde bulunacak. Analizimiz bu kadardı. Devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.